Girne'nin asıl ara sokaklarını dolaşalım. Ben bayılıyorum böyle dar sokaklara ya. Evlerin ortasında. Bakın böyle bir yere denk geldik. Yanda da var.
Her yerde.
Evet. Burası zaten antik liman. Şuradan terse gidelim. Bak burada da devam ediyor bu arada. Henri Benazus koleksiyonu. Şu evin güzelliğine bak ya. Taş ev.
Yok, buradan, buradan al sen.
Mekan burası.
Fazla kalmam.
Bak şu eve. Bu ev mi? <laughs> Bu ev galiba. Yıkık kule.